Buranın hali ne böyle anneciğim?
Ee,
Niye dağınık böyle? Niye dağınık bana onu söyle.
e, oynarken biraz dağıtmış.
Birazcık mı sence? Burada bir sürü arabalar yerlerde. Kamyonun orada. Aa, Spider-Man var şu arada, onu da gördüm bak. Ee, ben de diyordum ki acaba seninle saklambaç mı?
Tamam, hemen toplayalım, yardım et bana, beraber saklambaç oynayalım.
<laughs> Bence e, ben Ebo burası kalsın, tamam mı?
Ben ebeyim.
Seninle bir saklambaç oynayalım. Kaybeden burayı toplasın.
C.
Hadi bakalım ben.
Ama ama hep ben ebeyim, tamam mı?
Ben şimdi ilk ben ebeyim. Sonra sen ebesin. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Geç. Ben geçiyorum yerime. Yerim burası.
Kıyak geç bana.
Başlayayım mı?
Başla.
Tamam hadi kaç. Bir, iki, üç, dört, beş, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Bakalım nerede? Buraları kim toplayacak? Efe. Bakalım burada mı? Burada yok. Nerede olabilir? Burada. Bakayım. Ben biliyorum neredesin. Yakaladım. Ha? Orada yok. Ah ya. Gördüm. Aa, burada da yok. Efe neredesin? Efe. Aa, burada da yok. Burada. Yok. Dolabının içinde. Aa, hayır. Ya neredesin Efe? Ya neredesin Efe? Efe. Efe ne yapıyorsun burada ya? Efe kendini nasıl böyle sigara böreği gibi yaptın anneciğim? Eyvah, çıkmıyor çocuk.
Düşüreceğim beni.
Efe gel buraya, önce ben gideceğim. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Çekil, çekil. Ya Efe. Ya kaybettim. Bunların hepsini ben mi toplayacağım?
Ben saymadım.
Ha?
Ben saymadım.
Ama bunu kazanan toplayacaktı.
Ben, ben sayacağım. Ben sayacağım.
Neyse tamam.
Ben.
Dur ben bunları toplayayım, ikinci partiyi yapalım. Bu görev benim. Yapacak bir şey yok. Çok yaşa anneciğim. Toplayalım bakalım.
O herkes onun içine.
Maalesef. Maalesef.
O canıma değil.
Demek öyle. Bir dahaki oyunda kazanırsam ama sen, ben sana yapacağım. O canıma değsin. O canıma değsin.